Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber pubgmobile oynayacağız. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Let's go. Evet arkadaşlar, mükemmel bir şekilde inişimizi gerçekleştirdik. Şurada adamlar tam var, bir ses yapmadı. Havada adam var mı? Havada adam göremiyorum. Şunu atlayıp hemen bir vurmak lazım. Tamam, bunu vurduk. Hemen çekelim. İçeride adam var. Gördüm. Öl lan. Tam bu da öldü. Lan acil silah değişikliği yapma lan. Gelme lan. Hemen bir reload. Tam bir reload'umuzu attık. Çok iyi. Bu adam önümüzde ya. Hemen şuna bir şöyle yapalım. Çok iyi. Sen bir git ya. Tamam, çok iyi. Bunu da temizledik. Bence uz ya. Şurada güzel bir mermileri toplayalım. Çok iyi. Bir reload. Şu arkadan bir gidelim ya. Şurada bir fight var. Çok iyi. Diğer taraftan sıkanlar da var. Benim hemen şuradan bir geçmem lazım. Tamam. Çok iyi. Oo, adamlar birbirlerine bomba atıyor. Şu kili çalabilir miyim? Adamı görmezsen. Tamam, çaldık. Burada da adamlar var da. Nerede olduklarını göremedim yani. Adamlar oralardan çıkıp bir anda beni de vurabilirler yani. Adam var mı ayak sesi? Ayak sesi var ya. Tam indim. Kaykayla gelesini tuttu. Önümde.
Adam hemen burada. Şunu da vuramıyorum ki. Ha, gördüm bak. İlk son saniye kaçtım ben. Adam tam önümde, bir şey de yapamam. Bomba yok ya. Bak ya. Ne pusa pusa gelecek, bizi vuracak ya. Sen görürsün. Hemen şuralara bir oynayalım. Adamı gördüm, tamam. Tamam, bu gitti. Adam var. Dur, sıkıştırılmadan hemen bir kaçmak lazım. Buna çıkıyor mu? Çıkılmıyor. Ben şuraya çıkıyorum. Nerede ya bu adam, uçuyor böyle. Şurada bir adam vardı. Orada mı da? Kaçtı herhalde. Şu kaykay bir de olsun, hemen bir rushlayalım. Anam. İçeride pusuyor. Tamam, adam tık diye bir tane sıktı. Ben şuradan bir dolaşayım. Allah'ım inşallah pusucu ölmem diyecektim tam. Önüme çıkan bir boş. Boş, hemen bir finish. Arkadaşı nereden gelecek o da belli değil ki. Tam bir bomba bulduğumuz iyi oldu. 290 çok iyi.
Büyük bir ihtimalle İboş atladı. Gördüm. Sis atmış lan. Tamam İboş. Gitti. Tam geçiyordum Allah'tan. Acaba ben böyle burada dursam bunlar bana rastlar mı?
Marked a location.
Yoksa pusarlar mı? Şu an çok sessiz. Kimseden ayak sesi yok. 2v1 kaldım. Tam arkadaşını kaldırdı, hareket ediyor. Şöyle şurada olabilir mi? Geliyor. Gel bakayım. Gel lan. Bomba çekti. İnşallah buraya yapmaz yani.
Marked a location.
Bunlar şu an kimle fightlaşıyor ya? Bunlar niye sis atıyor? Bunlar beni orada zannediyor. Ben buradayım. Ya sen valla benim burada oğlum biliyor.
Bunlar nerede? Ne fight çıktı ya. Oğlum amma pustunuz ha. Ama gitti. Ben şuraya bir sis atayım. Loot'unu alacağım falan sansın. Bomba attı. Bunda da AMR varmış ha. Bence ben buradan gideyim ya. Aynen gideyim gideyim. O da gitti zaten. Çünkü çok uzun fight oldu ya. Adam birini aldım, o yeter bana. Birisi gitti. Biz de buradan gidelim. Güzel fight oldu. Adamları iyi vurdum. Bu kaldırmaya da gitmiş olabilir. Hemen şuradaki kaldırma burada değil. Başkasına gitti o zaman. Adam son saniye. Bunu çaldım da bunu adam nerede? Ha, burada. Ben seni gördüm. Benden sana bir bomba hediye. Ben de sana bir bomba hediye. Oha, nasıl atış lan? Hoppa, dur kardeşim, arkadan sıkmayın. Loot var mı? Burada bomba falan filan. Varmış. Tamam, çok iyi bir bombamız daha var. Bu hemen önümüzdeki kayda zaten. Ananı. Oğlum şanslı bomba atamıyorum.
Ben hemen şunun öndeki kayaya yanına gideyim. Yapma oğlum, sen nereden çıktın lan? Dur, böyle olmaz. Böyle olmaz. Oğlum sen nereden çıktın ya? Lütfen ya. Hayır ya. Oh, iyi oldu Allah'ım. Şunu da başka birine vurduk diye çok iyi. As olur muyuz? Tam çok iyi. As olduk. Çok güzel. Rakibi izleyelim bakayım. Bunu kim vurmuş? Bunu da böyle biri vurmuş işte. As olduğumuza göre arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.